أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala. Evet, bir hafta tatil vardı. Bir hafta Hasan Basri Bey konferans için gelmişti. Ancak benim günüme müsaitti. Dolayısıyla 2 hafta ara vermiş olduk. Konumuz Cenab-ı Hakk'ın tevhidine inanmak ve onu zikretmek konusuydu. Cenab-ı Hakk'ın tevhidine inanmak, ona tevhid ederek inanmak ne demektir onu anlatmaya çalışıyorduk. Ben de gerçekten nerede kaldığımızı unuttum. Kötü hocalar gibi öyle diyelim. Nerede kaldığımızı, neyi anlattığımızı unuttum ama bir yerden başlayalım inşallah. Şimdi asıl da sorun Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir varlığın, Cenab-ı Hakk'ın yaratırken bünyesine kendisini tanımayı yerleştirdiği bir varlığın ve Cenab-ı Hakk'ın kendisine kulluk etme kabiliyetini verdiği bir varlığın kendisinin yaratılışında, varlığında hiçbir payı olmayan, kendisi gibi yaratılmış olan varlıklara kulluk sunması meselesi. Bütün mesele budur. Yani hakikatte Cenab-ı Hak başkalarına yapılmış ibadetlere kendisi talip oluyor değil. Hakikatte kendisine yapılması gerekenleri, bir el çabukluğuyla kendilerini Tanrı gibi görerek, kendilerini özgür görerek, kendilerini bir şekilde bağlantısız ve bağımsız görerek, kendilerinden daha duğun, daha aşağıda bir varlığa, daha aşağıda yaratılmış bir varlığa Allah'a sunulması gereken kulluğu sunmalarıdır. Mesele budur. Yoksa Cenab-ı Hak hiç kimsenin, hiç kimsenin ama sahip olduğuna, hiç kimsenin şuna buna yaptığına talip olan bir varlık değildir. Talip olmakla zaten Cenab-ı Hakk'ın yücelmek gibi bir imkanı da yoktur. Zaten kemal halinde yücedir. Yani kemal halinde yücedir demek, daha yücelme imkanı yok demektir. Daha bir şey olsa da yücelse, büyüse böyle bir şey söz konusu değil. O zaten en kemal şekilde nasılsa öyle yücedir. Dolayısıyla bu bizim yaptıklarımız, varlıkların yaptıklarının Cenab-ı Hakk'a katacağı hiç böyle kıl ucu kadar bir şey yoktur. Kıl ucu kadar bir şey yoktur ama hakikatte Cenab-ı Hak şuna üzülür. Bunu da söylüyor. Şuna üzülür. Sana tutuyorlar bir tanesi sana dünya şampiyonu, dünyada en iyi koşan bir atı hediye ediyorlar. Yarışlarda böyle bir atı hediye ediyorlar sana. Sen bu atı götürüp 2 dönümlük tarlan var, tarlaya pulluğa koşuyorsun. Şimdi yani böyle bir atın böyle bir yerde kullanılması çok anormal bir kötülüktür. Anormal bir kıymet bilmezliktir. Yani bu at şey atı değil ki, pulluğun atı değil ki, arabanın at arabasının atı değil ki. Bu at ne bileyim üzümü sirke yapmak için veya pekmez yapmak için suyunu çıkartmak üzere döndürdüğün bir at değil ki. Ha şimdi insan evrende böyle bir varlıklar arasında böyle bir konumda bir varlık. Şimdi Allah'ın üzüldüğü husus böyle bir varlığın kendisinden aşağıda, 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 aşağıların aşağısında belki bulunan bir varlığa kulluğunu sunması. Bir taşa ya, bir taşa, mermer taşa, Allah'ın yarattığı bir mermer taşa çekiçle yontup ona kulluk sunmak. Bunlar İnsan tarafından kendisine asla uygun görülmemesi gereken şeyler. Allah da kendi yarattığı insanın böyle bir şeye teşebbüs etmesinden üzülüyor zaten. Yoksa kulun, hangi kul olursa olsun kulun taşaymış, ayaymış, güneşeymiş, şunaymış, bunaymış. Kime kulluk sunarsa sunsun. Bu önemli değil. Ama burada Cenab-ı Hak bir hakikati haykırırcasına söylemek zorunda. O hakikat de ya sizin yaratılışınız da orada bulunmamış bile, orada bulunmamış, sizin yaratılışınızı görmemiş, sizin yaratılışınız konusunda yaratanınız kendisinden bir görüş almamış birisi. Hiçbir payı yok sizin yaratılışınızda. Hiçbir payı, sizin varlığınızda hiçbir payı olmayan bir varlığa siz nasıl kulluk edersiniz? Ki burada sizin yaratılışınızın, varlığınızın nesi duruyor? Varlığınızın sebebi duruyor. Ya Allah var. Sizi O yarattı. Size bu kabiliyetleri, ibadet etme kabiliyetini, Allah'ı tanıma kabiliyetini O yerleştirdi size. Bu kadar güzellikleri size yerleştirmiş bir varlığı bırakıp varlığınızda hiçbir dahli, hiçbir rolü, hiçbir payı bulunmayan varlıklara kulluk ediyorsunuz. Bu üzer insanı. Yani Allah'ı üzdüğü gibi insanı da üzer. Yani bir doktor düşünün. Doktor size bir ilaç veriyor. Siz o ilacı onun dediği şekilde değil de kendi kafanıza uygun şekilde kullanıyorsunuz. Doktor buna üzülür. Yani buna üzülmesi doktorun size tarif ettiği şekilde yapmayışınızdan kaynaklanıyor. Tarif ettiği şekilde yapsa belki iyileşeceksiniz ama siz onun size tarif ettiği şekli bırakıyorsunuz, başka bir şekil gerçekleştiriyorsunuz. O size suyla içeceksin diyorsa siz tutuyorsunuz onu çiğneyerek yiyorsunuz. Çiğne atıyor ben. Çiğneyerek yiyorsunuz. Veya sabah içeceksin diyorsa siz onu kafanıza estiği zaman ne yapıyorsunuz? Çıkartıyorsunuz, içiyorsunuz. Şimdi bunun gibi yani hakikatte yapmaya kabiliyeti olanların kendisine ibadet etmek için yaratılmış varlığın kendisine iman etmek yerleştirilmiş, kendisini tanıma kabiliyeti verilmiş bir varlığın tanımayı bırakıyor. Ona ibadet etmeyi bırakıyor. Hiç ama hiç ilgisi olmayan, Alakası olmayan, payı bulunmayan, rolü bulunmayan bir varlığa ne yapıyor Allah korusun? İbadet ediyor. Bütün sorun bu. Allah'ın peygamberler göndermesine bile belki gerek yok. Niye gerek yok? Zamanında yapmış yapacağını Rabbim. İnsana kendisini tanıma kabiliyeti vermiş mi? Vermiş. İnsanı Rabbim kendisine ibadet etme yeteneği vermiş mi? Vermiş. Başka ne verecekti ya? Akıl vermiş, izan vermiş, şuur vermiş, bilinç vermiş, şunu vermiş, şunu vermiş, şunu vermiş. Yani bunları hep hakikatte senin fark edebileceğin hale seni getirmek üzere vermiş. Onun için Maturidi mezhebi hiçbir şey olmasa, hiçbir peygamber gelmese bile insanlar ne yapmak zorundalar diyor? İnsanlar akıllarıyla Allah'a imanı bulmak zorundalar. Böyle bir şey bu. Yani sen şey gibisin, kıbleyi gösteren pusula gibisin. Peygamber gelmese bile sen Selman radıyallahu anh gibisin. Bunların hepsi, bunlar tamam papazdır, bu rahiptir, şöyledir böyledir ama bunların hiçbirisi hakikati tam olarak ne yapmıyor, anlatamıyor. O halde hakikati anlatacak birisi çıkacak bir yerden. Nereden çıkacak? Onu arıyor ömür boyunca. Pusulasının ibresi hep onu gösteriyor. İnsan pusulasının ibresinin Allah'ı gösterdiği varlıktır. Böyle bir pusula Allah tarafından yerleştirilmiştir. Aynı zamanda böyle bir pusula Allah tarafından kula kime ibadet edeceğini göstermek üzere yerleştirilmiştir. Dolayısıyla da insanın hem Allah'ı tanıması hem de yani o pusula gösteriyor ya, kendisini yaratanın Allah olduğunu gösteriyor ya, o varlığı bütün kemal sıfatlarıyla, isimleriyle, fiilleriyle tanıması gerekiyor. Onun hayatına verdiği o varlıkla, hayatına verdiği o imkanlarla, o kabiliyetlerle onu tanıması hem de ona ibadet etmesi gerekiyor. Ama bir bakıyorsunuz böyle olması gereken varlık, en akıllı insanlar dediğimiz insanların, en akıllı insanlar dediğimiz, akıl yürütmenin böyle zirvesinde dolaşan insanlar, filozoflar. Bir bakıyorsunuz bunlar Allah'tan başka kendilerine ne bulmuşlar? İlahlar bulmuşlar. Allah'tan başka ilahlar bulmuşlar. Yani kendi bünyelerine Cenab-ı Hakk'ın yerleştirdiği bu imkanları bir şekilde körleştirmişler. Bir şeyle körleştirmişler.
Arzuları yığınıyla körleştirmişler. Heva ve hevesleriyle körleştirmişler. Yani o pusulayı, o ibreyi görmeyecek, o ibreyi görmeyecek şekilde gözlerine perdeler asmışlar. Gözlerinde perdeler var. Şehvet perdesi var. Baş olma sevdası var. Kendini beğenme sevdası var. Bencillik var. Ne derseniz. Bunların hepsi böyle tül tül, tül tül, tül tül 10 tane tülü ard arda koysanız bir tane ne olur? Bir tane güneşlik olur yani. Ha böyle olmuş. Böyle olmuş. Bunlar da bu sefer tutmuşlar başka başka varlıklara ne yapıyorlar? Varlıklara sanki o varlıklar hakiki Rab'mış gibiler. Hakiki Rab'mış gibi onlara ne yapıyorlar? Hakiki Allah'mış gibi onlara ibadet ediyorlar. Şimdi dedik ki Allah hakikatte insanların böyle kendilerine Rab bildikleri, Tanrı bildikleri varlıklara yaptıkları o kulluklara talip olan varlık değil. Onlara talip olmuyor Allah. Hakikatte o zaten insan tarafından Allah'a sunulması gereken şeyler bunlar. Allah'a sunulması gereken şeyler. Allah onları kıskanıyor da onlara niye yapıyorsunuz diyor değil ki. Hakikatte senin ibadetinin faydasını sen göreceksin. Zararını da sen göreceksin. Senin ibadetinin zararı Allah'a ulaşmaz. Senin ibadetinin faydası Allah'a ulaşmaz. Asla. Böyle bir şey Allah'a ulaşmaz. Yani hiçbir şey, hiçbir fayda sadece seninki değil. Hiçbir fayda, bir peygamberin faydası, şunun faydası, ayın faydası, yani alemde ne varsa bunların faydasının ve bunların zararının Allah'a ulaşması diye bir şey söz konusu değil. Allah'a asla ama asla hiçbir varlığın fayda da zarar da ulaştırabilmesi mümkün değil. İbadetinin faydasını da sen görürsün, ibadetinin zararını da sen görürsün. Bu kadar basit. Sen görürsün. 5 vakit namaz kılıyorsan, 5 vakit namaz kılmanın faydasını sen görürsün. Bunun Allah'a katacağı hiçbir şey yok. Allah'a kazandıracağı hiçbir şey yok. Ha sen kıldığında gördüğün fayda da Allah'tan eksilmiyor.
Gördüğün faydada. Allah'tan eksilmiyor. Yani ne Allah'tan eksilecek bir şey var, ne Allah'a artı yapacak. Allah'a artı yapacak, Allah'ta artı yapacak. Allah'ta bir şeyin artmasına sebep olacak bir durumu asla yok. Dolayısıyla bu kadar insanların yaptıklarından, varlıkların yaptıklarından bağımsız bir varlığın hakikati bizim bünyemize yerleştirmiş olmasına rağmen bizim aczimizi görerek, bizim acizliğimizi görerek, bizim acizliğimiz neyi? Bu pusulaları, bu pusulaların ibrelerini görememek, ibrelerinin istikametini fark edememek aczi bu. Bizim aczimizi görerek, bunların bu kullara yetmediğini görerek, bize yetmediğini görerek, yani şuurumuzun, bilincimizin, zekamızın, aklımızın, hafızamızın, yani ne derseniz deyin bunların bize istikameti bulma konusunda yetmediğini görerek peygamber göndermesi. Peygamberi bunun için gönderiyor Rabbim. Yani işimizi kolaylaştırmak için. İşimizi kolaylaştırmak için. Yoksa hakikatte Cenab-ı Hakk'ın yaptığı şey kendi kendinize yetersiniz. Kendi kendinize bulursunuz. Yani kime ibadet edeceksin zaten? Yani baktığında şöyle, zaten sağa sola baktığımızda biz, diğer varlıklara baktığımızda biz varlıkların bir var edenin bulunduğunu anlıyoruz. Diğer varlıklara baktığımızda varlıkların ömürlerinin sınırlı olduğunu anlıyoruz. Fani olduğunu anlıyoruz. Yok edilebilir, yok edilir olduğunu, yok olur olduğunu anlıyoruz. Yani varlıktan çıkartıyoruz bütün bunları. Varlıklardan çıkartıyoruz. Ya varlıklardan bu bilgileri çıkartabilen bir insanın bu donanımla neyi de bulması gerekiyor? Allah'ı da bulması gerekiyor. Ama buna rağmen bulamıyoruz. Ben bulamayanları kınıyor değilim. Buna rağmen bulamıyoruz. Ha, bulmamız gerekiyor, bulamıyoruz. Allah'ın da peygamberler göndermesinin en temel sebebi bulamayan insanların, uğraşan insanların, çünkü hakikaten bu bir telaştır. Bir telaş da, yani bir telaş, telaşlı yaşama da, yani nasıl diyeyim, telaşlı yaşama deyince ne anlıyorsunuz bilmiyorum ama telaşlı yaşamak demek cennet hayatının dışında bir hayatı yaşamak demek. Cennette telaş yok.
Cennette telaş yok. Kime kulluk edeceğim endişesi yok. Yapabilecek miyim, yapmayacak mıyım endişesi yok. Çalışma endişesi yok. Dinlenmek için uyumak endişesi yok. Yani bunların hepsi hakikatte birer telaştır. Yani şu içinde yaşadığımız dünya telaş dünyasıdır. Telaş. Hiçbir şey yapmıyor olsanız bile, şöyle yatıyor olsanız bile bu bir telaşın nesidir? Bir telaşın, bir hercümercin eseridir bu. Ha böyle bir dünya. Böyle bir dünyada, Allah korusun, böyle bir dünyada bu telaşlar içerisinde biz belki görevlerimizi unutuyoruz. İnsanlar görevlerini unutuyorlar. Daha önce söylemiştim size. Psikiyatristlerden, dünyaca meşhur psikiyatristlerden bir tanesi, yanlış hatırlamıyorsam Erich Fromm olabilir. Diyor ki insanlar bu kadar çok çalışmak zorundalar mı? Bu kadar çok. Çalışmak zorundalar mı? Ha, çalışmak zorundalar diyor. Çünkü diyor çalışmazlarsa kalan boş vakitlerinde ya bir de akıllarına beni kim yarattı acaba sorusu gelirse, beni acaba hangi maksatla yarattı sorusu gelirse buna cevap veremesin. Yani böyle bir soru ortaya çıkmasın. Dolayısıyla bunun cevabını bulmak için mesai sarf etmesinler diye insanlar sabahtan akşama kadar ne yaptırılıyorlar? Çalıştırılıyorlar. Çalışmayanlar da tatil günleri de sabahtan akşama kadar tepindiriliyorlar. Oynuyorlar, oynaşıyorlar, şunu yapıyorlar. Yani şeydeler, sürekli böyle bir telaşe içerisindeler. Ha bu telaşe <clears throat> aynı zamanda bizim hakikati kaybetmemizin yegane sebebi. Hakikati kaybetmenin sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Bu telaşe olmasa, belki sade bir şekilde düşünürken, dururken, otururken, vaktimizi düşünmekle doldururken, şimdi derler ki, Araplar deve kervanlarıyla yola çıkardılar. Araplar gece yürürdüler kervanla, gündüzse kayaların gölgelerinde yatardılar. Gündüzün o sıcağında yürümek mümkün değil. Gündüzün o sıcağında yürümek mümkün değil. Geceleyin yürürken ya 12 saat yürüyorsun, 10 saat yürüyorsun öyle. Yürürken o kadar çok boş vakit var ki ya devenin üstündesin ya yerde yürüyorsun. Ne yapacağım, bir şey buluyorsun. Ne buluyorsun? Yarışıyorlarmış birbiriyle. Şu iz kime işaret ediyor? Şu iz, devenin izi.
Diyormuş ki bu deve, bu bir deve ama bu deve 6 aylık hamile bir deve. Lan nereden biliyorsun 6 aylık hamile olduğunu? Bu deve yüksüz deve olsa böyle basmazdı. Yüksüz deve olsa böyle basmazdı. Oradan feraset ilmi gelişmiş. Yani adamlar deve yürürken yere bıraktığı adım izinden o adım izinin sahibi, o adımın sahibinin, sahibi devenin nesini çıkartıyorlar? Şeyini çıkartıyorlar ya. Bu devenin arka ayağı topal, bu devenin bir ayağında nal var, bir ayağında yok. Böyle şeyler çıkartıyorlar. Vakitleri çok. Vakitleri çok. Neyin üzerinde düşünüyorlar? Önlerindeki varlığın üzerinde düşünüyorlar. Şimdi böyle bir vakitte bu kadar çok insana teslim edilmiş boş vakitte insanın o vakti doldurmak için ne yapması gerekiyor? Bir şey bulması gerekiyor. Araplar hepinizin okullarda okurken çok zorlandığınız aruz vezni dediğimiz o vezin işte bu deve yürüyüşlerinden çıkmış vezin. Aruz vezni. Fa ilatün, fa ilatün böyle bu deve yürüyüşlerine paralel olarak çıkartılmış şeyler bunlar. Yani bu böyle bir şey. Yani boş vakit, boş vakitler insanın böyle bir şeyleri, evreni anlamlandırmaya çalıştığı, evreni anlamaya, kendisini anlamaya, anlamlandırmaya çalıştığı bir vakit olarak insanın karşısına çıkıyor. Dolayısıyla bu düşünmeyi kolaylaştıran bu boş vakitler bir şekilde vahiy ile savaşan, bir şekilde vahiy ile savaşan. Bunu çok kesin ve net söylüyor. Batı medeniyetinin yegane sebebi vahiy ile savaşmaktır. Sadece sizin vahyinizle değil. Sadece bizim Kur'an-ı Kerim vahyiyle değil. Topyekün vahiyle. Tevrat'la da savaşır, İncil'le de savaşır. İncil'i geçersiz kılmaya çalışır, Tevrat'ı geçersiz kılmaya çalışır. Tevrat'taki hadiseleri akıl yorumuna, İncil'deki hadiseleri akıl yorumuna doğru değildirler ama yani Tevrat'ta, İncil'de hakiki kitaplar değildir ama içinde batıllar da vardır ama buna rağmen ona bile tahammül edemezler. Ona bile tahammül edemezler. Vahiy ile savaşırlar. Vahiy ile savaşan bu insanlar, bu medeniyet, vahiy ile savaşan bu medeniyet aynı zamanda İslam'la daha farklı bir savaşı sürdürür. İslam'dan İntikam almaları gerekir. Onların İslam kan düşmanıdır. Onlar en büyük mağlubiyetleri kimden almışlardır? İslam'dan almışlardır. Dolayısıyla İslam da bir vahiydir. Zaten onunla savaşırlar ama İslam'la görecekleri başka bir hesap vardır. O görecekleri hesapta nedir? Görecekleri hesapta tarihte dedelerinin, babalarının, neyse işte kimlerin, onların İslam'dan aldıkları o yaralar meselesidir, mağlubiyet meselesidir. Dolayısıyla onlar bütün evreni ne yapmaya çalışırlar? Vahiyden uzaklaştırmaya çalışırlar. Kendileri bak. Kendileri bir adamı elektrikli sandalyede elektrikle öldürürler. Hiç kimsenin sesi çıkmaz. Belki her gün bir kişi öldürüyorlar. Hiç kimsenin sesi çıkmaz. Ama İslam ülkelerinden bir yerde bir tane adamı şer-i şerifin yanlış da olsa, yani yanlış maddeye de dayandırsalar, şer-i şerifin bir maddesine bağlanarak idam etmelerine itiraz ederler. Mesele idama itiraz değil.